İyi günler arkadaşlar, BigPyro Game'deyiz. Karşınızda Burak var. Bugün Anomaly Warzone Earth'ün ilk bölümü tekrardan çekip tekrardan oynayacağız. Ee, diğer video bayağı bir ses faili yaşanmış. İki video çektikten sonra anladım onu. İki videoyu da art çöpü baştan başlıyoruz. Hayırlısı olsun. Bizim dördüncü bölümü geçememiştim. Büyük fail olmuştu da. Her neyse. Tabi sonu görmediniz. Arkadaşımız yazmış. Teşekkür ederim ona. Ee, biraz geç fark ettim dediğim gibi. Sağ olsun. Ee, bunun gibi böyle işte şunları yapma, işte şuna biraz daha dikkat etsen, bir dahaki video ses çok kötü olmuş gibi şeyler yazarsanız arkadaşlar ona daha fazla dikkat etmeye çalışırım.
You seen this? Streets are deserted. Nothing but dirt cover.
Ee, buraya gideceğiz işte, yani anlatayım mı bilmiyorum ama
The party starts as soon as we touch down. Use your map to follow the route to the objective.
yani bu da ilk bölüm olunca belli bir kadar anlatmak gerekiyor.
Your tactical view lets you select intersections and change your direction.
Nasıl olacaksa. Tamam abi. Evet, tamam.
Locate the intersection I've marked on the map. Next, click on your route to turn so right.
Yanımda istiyor.
You're on the clock, people. It's go time. Prep and prime, people. Head to the landing operations area. Right now, we don't know squat about this anomaly, so watch your backs out there, people. Intel says there are cracks running along the dome surface. Could be our way in. Our primary objective is to get under that dome.
Evet.
Stay close to your troops during combat, or you'll end up toast like Garrus's platoon in Desert Storm.
Tamam, kimseyi kaybetmiyoruz. Ee, az önce video çek, az önce videoyu tekrardan çektim. Gösterebilir isem.
This is Air Force seven. Got a visual on an unidentified object inbound.
Tamam.
Hear that? Something's coming.
Gelsin bakalım.
Damn it! Go weapons hot. You are clear to engage. That dome's firing some kind of lightning bolts.
Geldi bile.
Take evasive action. That lightning's gonna fry us. Bravo team, get the hell out of the way now.
İzin ver de gidelim abi. Tamam, temiziz.
You're clear. Move out.
Use tactical view to change your route, or you'll walk right into those lightning bolts.
Yürüyün abi. Hızlanın biraz. Böyle biraz sıkıcı olacak. Farkındayım. Kusura bakmayın. Hop. Bir dakika arkadaşlar. Ee, ufak bir şey unuttum ben. Ee, geri geldim arkadaşlar. Bir an şaşırdım. K F P S değerinin rengini. Ee, kusura bakmayın. Bir saniyelik bir durum oldu o yüzden. Ha, direkt cuk diye oturdu. Ee, kronometreyi başlattım. O, onu söyleyeyim.
Time to get patched up, fourteen. Think I've just got the thing. Stand fast, platoon. Time for a heads up on how the combat suit works.
Eziliyorum <laughs> falan, tamam. Ee, sustum.
Go ahead.
Ops, yanlış tuş.
Select the repair.
Şöyle tam ortaya. Heh.
Now listen up. If you're gonna get those damaged units repaired, they've got to be within range.
Evet. Bu menzil içerisinde olması gerekiyordu.
Those were some smart moves you pulled out there. You catch on quick. Keep this up, and they'll make you Prime Minister.
Ha, şuradaki eleman bir şeyini fark ettim.
Dismissed.
Bu şey gibi biraz daha ya. Neydi? Chrismoland gibi olmuş şu hali. Chrismoland, Chrismoland'ı bilen arkadaşlarımız bilir.
Go right.
Tamam.
Unit three's hit.
This is H Q to Air Force seven. Get some supplies to fourteen ASAP.
Zahmet olacak ama neyse artık olduğu kadar. Yine iki iki video ilk bölümü çekeceğim. Ee, planım o. Ee, o yüzden bölüm olarak pek bir şey kaybet, pek bir şey kaçırmayacaksınız. Pek bir şey şey kaçırmayacaksınız zaten.
Taking heavy fire.
Abi tam böyle çökme derecesine kadar getirmişler. Hayırlısı artık. Arkadaki ne zaman şey yedi ya?
We're getting busted up here.
Hasar aldı. E, repair'imi bitirdiniz. Repair mi kaldı elde siz <laughs> şey yapana kadar.
Turn right.
Neyse sustum ben.
H Q to Air Force seven. We need more supplies.
Çalışıyor mu? Çalışıyor. İşte basacağım. Dört, üçüncü bölümde gösterdim bir şey ama yani hiç uğraşamayacağım açıkçası.
One minute you're running field drills on the moors. Taking turn left and they'll fry it.
Bu sefer çevireceğim. Az önce çünkü buradan fail oldu. Ee,
Hey, where's our back?
A hundred yards there.
yok ya tutmuş.
Stay focused.
Hey, where's our backup?
Oh, misler gibi görev bitti.
We're heading in. There's some... Unit two has entered the anomaly. Man, it's dark. What the hell is...
Ne garip değil mi?
This is B seven. We sustained severe damage. I don't know how much longer we can hold on.
Aa, bir tanesini kaybettim. Hayırlısı. Şu gerçekten garip yazmışlar. Ee, yaz biraz farklı, garipmiş. Neyse. Devam ediyoruz. Ee,
H Q, this is Unit fourteen.
Şimdi planımızı yapalım tekrardan. Burası sıkıntı, burası sıkıntı, buralar sıkıntıymış. Tamam. Proba gitmek amacımız. Şuna basarak gidelim biraz.
Brake left or you'll
Kesinlikle yoksa tost, tost olacağız.
We're hit! Requesting immediate repairs.
Al yavrum. İstediğin repair olsun.
Who needs combat suit parts?
Adamın gibisin ya. Biraz can, canlı oluyor farkındayım ama.
turn left.
Abi. Heh. İyi, iyi geçmemiş. Alışamadım ya. Neyse hayırlısı olsun.
Taking damage!
Yok, repair
This place is rubble. What the hell happened here?
Looks like a damn cemetery. Uh, General, there's something...
Stay focused.
Enemy, enemy spotted!
Çat.
What the hell is that?
Shoot! Watch it burn! This is Alpha!
Vur.
We've been hit! We're taking serious... I don't know how much longer we can hold on!
Abi basmasam ölmüştü.
What in the hell is...
Patlamıştı.
I've never seen anything like it.
Aha. Ayva yedik. Hangisi? Tabii ki de üst taraf.
They're swarming to your right. Brake left.
Ben de öyle demiştim zaten.
Enemy spot! Shoot! We're hit! Uh, could use a little backup here.
Tamam. Sen yeter ki iste.
We got it!
Vur.
We've walked into a
İşte bu ya.
I'll say, General.
world of hurt. You're in position, fourteen.
Evet. Söylersin bir yara.
Activate the probe.
Ee, işe yarıyor mu bunlar?
Drone online. Commencing data. Readings coming in from the Explorer. Data's a little muddy, sir. Some kind of interference.
Oy.
Damn!
Ne diyeyim abi burada?
Report!
Bura gerçekten sıkıntı.
General, the entire northern sector is overrun. I can't believe how many there are.
Güzel, öyle güzel taktik yapmamız lazım ki geçen bölümdeki gibi geçmem lazım.
fourteen, stay on plan.
Geçmemiz gerekiyor.
We gotta learn more about their capabilities.
Ee, burada güzel bir taktik olması lazım. Olduğu kadar artık e, yaparız inşallah.
We gotta punch through the temporary landing zone here. We'll rendezvous with a transport there.
Tamam. Tamam.
Good news, people. You can spend your cash on one of two options.
Mükemmelsin.
Listen up, people.
Elbise almışım.
We're going toe-to-toe with the enemy in an urban combat zone.
E, Clover koruyucusuna.
That means we've gotta be smart.
Şimdi güzel bir taktik oluşturalım.
Outstanding. Now select a route and let's go pick a fight.
Şimdi şöyle mi damaklı böyle mi böyle e, buradan şöyle bunu biraz karşılaştırma e, şöyle şuna Şöyle olsa, aşağı baksa, yandan baksa, <laughs> baksa da baksa tamam.
Wait till they get a load of me.
Kır abi şunu.
Someone order some combat suit parts.
Heh. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, vurmaktı.
I see him. Take him out. Taking heavy fire.
Abi, abi.
We're banged up pretty bad, sir. We're hit. We need support now.
Bir daha bas.
Got one. We got it. Got one. We're halfway to dead, sir.
Şuraya bir daha bas.
He had it coming. Taking heavy fire. This crate's falling apart. We're halfway to dead, sir.
Abi gitti.
We're taking serious damage.
Solu gider zaten bittim ben. Onu da belirteyim.
Hey, where's our back?
iki bin bir Z F T almayabilirim artık.
All right.
We're getting hammered out there. H Q's released.
Sniper Crawler alacağım.
Backup is here. This is Air Force seven.
Abi saçmalamayın.
Special.
Saçmalamayın lütfen. Bu arkadaşın amacı zaten tank, tanklık yapmak. Yani lütfen saçmalamayın.
We got visual on open fire. Enemy machine down. Zone clear.
Şöyle açsak.
I see him. Take it to him.
Evet, mantıklı.
Sustaining heavy. He had it coming.
Evet, abi bana geldi bu sefer.
We're getting busted up here.
Böyle bir bas.
We're banged up pretty bad, sir.
Aa, basmadı az önce ya.
Shot one.
Yeni silahın sürekli ektim adam.
Uh, could use a little back.
Vurun abi, şuna vurun şunu.
Got one.
Ee, adamın dibisine girdi.
Area secure.
Tamam, geldik yine.
Those who hesitate, capitulate.
on dakika sürmüş, bayağı kısa sürüyor.
This is no sightseeing tour, fourteen. Get your butts on board so we can pop this joint.
Şimdi biraz daha shift'i kullandığım içindir.
Don't have to ask us twice.
Ee, görev bitti yine. Olduğu kadar. Ee, madalyalar pek umurumda değil açıkçası. İyi. kırk dokuz aylık, kırk dokuz bindeydik. otuz iki bin, otuz iki bine de gelmişiz. İyi, hayırlısı. Tabii ben bunu rank için kasmıyorum. Ayrı mesele de. Hatta rank pek bir işime yaramaz. Sıralama her neyse. Şimdi başladık. Ne diyeyim? Tamam ya, buna dört bölümde sığdırırız inşallah. Shift sağ olsun. on, on bir dakika olmuş.
The Desert Explorers sniffed out the first deposit is near some debris from the crash. That stuff's worth a fortune.
Oy, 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 oy.
Lucky for us, tech's still in its testing phase. Start at the chopper drop-off area. Your objective is the control point.
Oraya gitmem gerekiyor yani, tamam.
Our re- We've identified a number of Carrasarum deposits. Once we've grabbed the Carrasarum, we can cash it in. Now, play.
Şimdi tamam. Şimdi bunu ayarlayalım ilk olarak.
Düz gidemez misin? Ya da şöyle git ya. Şu ikisiyle karşılaşırsın ama bunları alırsın. Bunları buradayken buraya alırsınız. Ee, hop, ee, bakalım bakalım bakalım. Bayağı bir uzun bir haritamız var. Buraya ayarlamayacağım çünkü şurada bir kırılma yaşanıyordu. Onu hatırlıyorum.
Ever heard the phrase, money wins wars? Well, you just got a whole load more.
Special delivery, boys. Just what you've been. Enemy target, take it! Taking heavy fire!
Ama
Sustaining heavy...
bu mükemmelsin.
We kick!
İşte bu taktik çok güzel geliyor.
If you want to speed things up, I think I've got just the...
Bir şey oluyor. Öyle yapıyorum zaten. Yani yoksa şöyle gerçekten işim bitirmez.
More goodies inbound. Just call me Santa Claus. Enemy open fire! This crate's falling apart!
Biraz uzakla. Şurada bir işaret hayır.
Outstanding! Hey, where's our target neutralized? I see him, sir. Got a weapon. Taking heavy fire.
Koş. Koş.
Could use a little backup here.
Koş. M P T çökmek üzere. Vur bir daha. Yemedim neyse.
Die!
Vur.
Enemy machine!
Şimdi burada bir şey vardı herhalde.
That's fine work, Commander. Keep this up, and H Q will send something's not right. This equipment...
Bence de abi.
That's more like it.
Yani şu arkadaş değil.
We can spend this cash on a...
Gösteremiyorum tabii. Yani upgrade'ler aç-, açılmış. Buna çalışmak biraz daha mantıklı bence.
That's enough for now. We've got work to do. There's an evac point to the west we can extract you from.
iki yüz doksan bin paramız. Bir dakika. Bunu upgrade basarız. Buna bir ikinci bir upgrade daha basarız o zaman. Ee, buna basalım bütün upgrade'lerimizi. Ee, en azından biraz yani tank gibi olsun arkadaşımız. Şimdi basıyoruz. İki upgrade olduğu için iki yıldız. Her neyse.
We're picking up an explosion ahead.
Patlatmasanız içinizde kalırdı değil mi? İlla patlatacaksınız ya. Neyse hayırlısı olsun gençler. Bu arkadaş biraz sıkıntı şurada. Bu da neyse hayırlısı. Şimdi safe'e girmemiz gerekiyor. Ee, Şöyle gidin ya, güzel bir yer bulursunuz inşallah. Ee, böyle. Yanlış neden Caps Lock'a bastım onu bilmiyorum. Benim bir yanlışlıkla, her neyse.
I see you. Take it to...
Ee, boş boş konuşuyorum ben yine.
Stand fast. It's an use the combat suit to lay down. That smoke will protect you from enemy fire. Break out the smoke in the area marked on the map.
Tamam.
With the smoke concealing our approach, the enemy won't know what hit 'em.
Bu arkadaş öyle diyor. Ee, anlayamıyormuş yani.
All threats eliminated.
Yanlış anlamadım.
Is that what the General was talking about? I see him, sir.
Şöyle yapmak biraz daha mantıklı bence.
That thing's tearing us apart. Alpha unit reporting severely apart. We're gonna blow!
Şuradan bas. Abi crawler bitti.
We've got a new name for these jabronis.
Para yok.
Scorchers. They're tough. Avoid frontal attacks.
Al abi şunları. Ha.
Frontal attack.
Hemen al crawler'ını. Crawler'ı upgrade için yüz yirmi beş gerekiyormuş. Siyahtan gözüküyor. Gölgeden gözükmüyor her neyse. Ee, tamam. Macera aramaya gerek yok. Abi abi abi.
The commander's been hit. Good to have you back online, Commander.
Al şunu artık.
Hey, where's that?
Abi yine mi çöktün? Bu da benim şansım abi yani. Vur abi vur.
We got them all.
Her tuşa bastım az önce.
Awaiting orders. Someone order takeout.
Mükemmelsin abi.
Enemy targeting, shoot! We're halfway to... Taking heavy fire! Hell yeah!
Bir daha.
Die!
Yukarı çıkmayacağım. Şuraya abi hemen şunu bas.
We're hit! We need support now!
Abi yazmayın Skype'dan ya.
Target's up ahead. You're almost clear.
Burada kesinlikle bunu kullanmam gerekiyor.
Hey, where's that?
Yani yoksa bana bizi gerçekten çok
We take...
We're gaining the upper hand.
eder.
Keep the pressure on.
Got one! I don't know how much longer we...
Köfte bu arada.
All right!
Tamam beyler, görev bitti, hayırlı uğurlu olsun. İçimde kalmışken şunu da upgrade'i basalım.
That was some mighty fine shooting, people.
We're clear. Bring
Tamam beyler, hayırlı uğurlu olsun, görevi bitirdik. on altı dakika olmuş video. Hayırlısı olsun. Ee, tamam. üçü de bitirdik. dörde başlasam mı? Yeter ya, biraz kısa olsun bu video. Ee, biraz nedense şey up, e, biraz büyük oluyor ya. Şu videonun boyutu biraz büyük oluyor nedense. E, anlayabilmiş değilim. Yok yani biraz daha indie oynuyor o yüzden dedim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ben her zamanki gibi boş boş konuşmaya devam ediyorum. Ee, Facebook, YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. Beğenseniz beğen butonuna basmayı, diyeceklerinizi bize yorum olarak yollamayı, devamını da izlemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Bunu bayağı bir oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Ee, düşünüyorum değil, planlıyorum. Bayramdan sonrasına bile sarkabilir arkadaşlar. Çünkü e, e, çünkü cumartesi günü ben cumartesi günü e, Isparta'ya gidiyorum. Ispartalıyım bu arada. E, bayramdan sonra geleceğim. Bayram bayram bitişine geleceğim. E, birkaç video uploadlamayı düşünüyorum böyle. Age of videosu çekeceğim ama hepsi co-op görevler. Arkadaş bulmaya çalışıyorum. Ömer umurumda değil. Bakalım hatta Ömer açık mı? Değil. Ee, yani diğer arkadaşlar da pek denk gelmiyor. Yazı falan denk, denk getiremiyorum. Tek başına çekmek istemiyorum açıkçası. Ee, belki çekmeye de bilirim. Bilmiyorum, bir iki hafta boş kalabilir. Çağrı'dan bir şey beklemiyorum açıkçası. Ee, yani öyle. Hayırlısı olsun ya. Haydi bakalım. Neyse, biz, beni izlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Ee, son olarak bana destek olmak isterseniz videolarımı ya da kanalımı e, Facebook, YouTube, Twitter gibi sosyal paylaşım, po-, sosyal paylaşım sitelerinde paylaşabilirsiniz. Benim için çok iyi olur. Ee, büyümekte, büyümekte olan, e, bir kanalım çünkü. E, her neyse, her kanalıyla tamam susuyorum. E, son diyeceğim şey, iyi günler. Görüşürüz. Bay bay. Hop, bay bay.